Ne öğreteceğiz çocuklarımıza? Tokadı yedikten sonra diğer yanağınızı çevirin mi diyeceğiz? Tokat manyağı mı olsun çocuklar?
Adı üstünde çocuk bunlar.
Ver lan telefonunu.
Senin yaşadığın hayat, araba filan hepsi benim nafakam. Parayı vermeyeyim, annen sana olan sevgisini keser.
Kimse seni suçlamıyor, kimse sana bağırmıyor.
Hasta mısın kızım sen? Sen doktor musun?
Güzel okul ama ha. İnsanın okuyası gelir burada.
Sen hiç aşık olmadın mı?
Haberin var mıydı böyle bir şeyden?
Benim neyim eksik?
Benim çocuğum psikolojik tedavi görüyor şu anda.
Kıl dönmesi olsa psikolojik tedavi.
Her hafta bir zorbalık buluyoruz.
Ben yanlış bir şey yapmadım.
Daha ne yapacaksın lan?
Anneme sinirlenip sinirini benden çıkarma baba.
Sakın İrem. Bir de bakıyor salak salak.
Ceza için bu kadar para ödüyoruz.
Evladımızı gönderdik ya buraya okul diye.
Büyük ifşaya hazır mısınız?
Zorbalık okulda değil, ailede başlar. Bağlantı Hatası. 31 Ekim'de sinemalarda.